Arıcılık diyor ya, şeyi belli olsun o açıdan.
Vekilim, ben yanınıza da gelmiştim zaten.
Ha, hatırlıyorum.
Battal Kirve'den dolayı yani.
Ha.
Yeşilöz Tekstil.
Sen fabrika olmuşsun artık, buradan çıkman lazım.
Şu an organizede de yer yapıyoruz.
Aa.
İnelim.
İşkem daha önce tekel depolarının olduğu yerde, buranın özelleştirilmesiyle birlikte tekel depolarını vatandaşlarımıza yeni küçük işletmelerin kuluçka döneminde faaliyet göstermeleri için vatandaşlarımıza kiralanan, cüzi rakamlara kiralanan mekanlardı ve o mekanlardaki insanlarımız şu anda maşallah yaptıkları çalışmaları, üretimlerini, imalatlarını büyüterek şimdi hem Malatya ekonomisine hem de Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaya, kendi ev ekonomilerinin dışında da katkıda bulunmaya başlamış vaziyetteler. Şu an yaklaşık burada 1000'e yakın istihdam sağlanmakta. 25'e yakın firmamız her türlü gıda, tekstil ürünleri, hayvancılık dahil olmak üzere, arıcılık dahil olmak üzere bu mekanlarda yapılmakta. Bu vesileyle kıymetli başkanlarım, hem ilçe başkanımız hem de İşkem'deki bu mıntıkadaki kardeşlerimizin beraberce çalıştığı ekiplerindeki başkanımızın bizden talepleri vardı. Bu konuda yaşanılan sorunları temizlik konusunda Battalgazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızın yaşamış olduğu özellikle pandemi dolayısıyla kira bedellerinin ödemedeki yaşamış oldukları sorunları Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'la görüştük ve 2021 yılı itibariyle yapabilecekleri en iyi rakama tefe tüfe oranına çekerek vatandaşlarımıza ellerinden gelen tüm desteği vereceklerini söyledi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ve özellikle burada kuluçka döneminde bulunan İşkem'deki üretim yapan firmalarımızın daha uzun süre buradaki süreçlerini çapa işletme dediğimiz işletmelere dönebilmeleri için de yıllık kira sözleşmelerinin de uzatılması adına desteklerini istedik. Ve TKDK aracılığıyla burada İşkem'deki işletmelerimize verilecek destekleri konuştuk. Ve inşallah en kısa zamanda buradaki işletmelerimizin de hem TKDK'dan hem belediyelerimizin vermiş olduğu hizmetlerden sonuna kadar faydalansın istiyoruz. Yaşanılan yine elektrikle alakalı sorunları çözümlerine kavuşturup Yeşilyurt Belediye'mize hizmetleri için, Battalgazi Belediye'mize verdikleri destekler için ben çok teşekkür ediyorum. Biz hükümet olarak <clears throat> pandemi döneminde esnaflarımıza, sanayicilerimize çok önemli destekler verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Bütün dünyanın yaşamış olduğu bu pandemi dönemindeki Sıkıntıları hep birlikte omuz omuza vererek atlatacağız inşallah diyorum. Hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.